Merhaba arkadaşlar, karşınızda tekrar ben ve e, bugün size çantamda ne var videosu çekeceğim. Bu kamerayı bir koyayım şöyle. Hı. Evet arkadaşlar, çantam bu şekilde. Baykuşlu. Çantayı çok seviyorum ama bir yandan da kullanışı zor gibi. Neyse. Çantamız bu. Burada iki gözü var. Ve burada da tek gözden oluşuyor. Burada yarım kalmış bir suyum. Şöyle göstereyim. Daha sonra not defterim. Şöyle bir küçük bir not defteri. Ve lastik tokalarım. Bunu Denizli'de oturanlar bilir. Yani Çınar'da satılıyor. Saatim. Bozuk saatim. Niye çantamda bilmiyorum. Daha sonra tacım. Şöyle. Bunu bir akrabamızın kına gecesinde almıştım. Çok seviyorum. Şöyle gelin tacı gibi duvaklı bir şey. Daha sonra telefon kabım. Çiçek yani gül bilekliğim. Kalemim. Sim kartım. Şalım. Tokam. Toka. Mendilim. Bunu çok seviyorum böyle. Bunu da kına gecesinde almıştım. Yani böyle. Ve bir tane daha ondan var. Ve fırlayan bir tane odun parçası var. Bunun nereden geldiğini bilmiyorum ama niye çantama koyduğumu da bilmiyorum ama hoşuma gitti böyle kalem şekli gibi. Bir tane de tükenmez kalemim. Ee, bu Avon'un, bu da eyeliner black. Şöyle kalın uçlu. Keçeli kalem gibi. Bu böyle. Makyaj çantamı getirmedim. Neden bilmiyorum. Tekrar kalemim. Tekrar kabım ve tarağım.
Kaşem. Üstünde İrem Tatar yazıyor. Şöyle numaramı göstermeden göstereyim. Onu bazı yerlerde kullanıyorum ama makyaj çantam olmadığı için yanıma da almamıştım. O yüzden Signal'im bir tane küçük diş fırçası. Tekrar kalemim ve makyaj çantam olmadığı için bir tane Colossal Casual diye bir tane The Colossal Casual'mış, affedersiniz. Şöyle bir siyah eyeliner var. dokuz liraya almıştım bunu. Hala daha kullanıyorum. Yedeği de var zaten, bir tane makas. Hı, takım en sevdiğim takıydı bu benim. Arkasından da kolye. Kolyem yani. Şöyle bakın. Bu en sevdiğim kolye. Ve gerçekten de bir arkadaşımdan hediyeydi. Gerçekten de çok seviyorum. Şöyle bu da böyle bir takı işte. Hem bileklik hem yüzük birleşimi. Avon'un aynalı fırçalarım. Bu kullanılmış hali gördüğünüz gibi. Makyaj çanta almam lazım benim. Evet, telefonum çalıyor. Daha sonra bakarım. Daha sonra likitim. Şöyle. Bu da Avon'dan sanırım. O da bitmek üzere ama şöyle bir narlı kutum. İçinde de tokam var. Bunu da nişandan almıştım. Sonra taşım İzmir'den getirdim bunu. Çok değerli benim için. Ojem. Bir tane daha eyelinerım. Bu da Avon'danmış. Bunu da hala kullanıyorum ve bunu da severek kullanıyorum. Ee, evet, böyle bir ucum ve şöyle tokam, zincirim, bilekliğim de tekrar İzmir'den aldığım taşım. Kilitim ve tekrar tokam. Diğer gözlerde sanırım bir tane elli kuruşum olacaktı. Evet, elli kuruşum var. Ve diğer gözde ise hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, benim çantamda ne var videom bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.